Bu hafta Q N B Invest ekranlarında yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride düzenli olarak piyasaları teknik analiz penceresinden sizlerle beraber takip etmeye çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Uzun vadeden baktığımızda S and P beş yüzün pandemideki sert düşüşün ardından bir yükselen trend başlattığını görüyoruz. Mart iki bin yirminin sonlarından itibaren S and P beş yüz bu kanal içerisinde hareket ediyor. Kasım iki bin yirmi üçten itibaren ise uzun vadeli kanalın içerisinde orta vadeli yeni bir yükseliş trendi başlattığını görüyoruz. S and P beş yüzün hem uzun hem de orta vadede yükselen bir trend içerisinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi grafiğimizi günlük periyoda alalım. Bakın burası az önce gördüğümüz orta vadeli yükselen kanal. Şu mor renkli çizgiler ise uzun vadeli kanalın alt ve üst bantları. Şöyle günümüze biraz daha yaklaşalım. Aslında S and P beş yüzün altı Aralık tarihinden itibaren kısa vadeli bir düşüş trendi oluşturduğu görülüyor. Ta ki Ocak ayının ortasına kadar. on üç Ocak itibariyle fiyatlar tekrar bir yükselişe başladı ve yirmi bir Ocak itibariyle bu kısa vadeli düşüş trendi kırıldı. Ardından da iki kere retest yapıldı. Yükselişlerde ilk direnç bölgemiz altı Aralık zirvesi olan altı bin yüz seviyesi. Yeni alım yapmayı düşünenlerin endeksin bu seviyenin üzerine çıkmasını beklemesi daha sağlıklı olacaktır. Düşüşlerde ilk destek bölgemiz ise beş bin sekiz yüzlü seviyeler. İndikatörleri kontrol ettiğimizde takip ettiğim hareketli ortalamaların tamamı yükselişi destekliyor. Bollinger bantlarına baktığımızda daralma bölgesinden sonra genişleme yükseliş yönünde olmuş ve fiyatlar orta banttan tepki almış. Yani Bollinger bantlarının da yükselişi desteklediğini söyleyebilirim. R S I'de ise bir aşırı alış ya da satış durumu yok. Fakat şurada bir negatif uyumsuzluk var. Fiyat tepeleri yükselirken R S I tepeleri azalıyor. Bu durum düşüş yönünde bir sinyaldir ve açıkçası çok güçsüz de bir sinyal değildir. O yüzden az önce söylediğim gibi yeni alım yapmayı düşünen kısa vadeli yatırımcıların fiyatların altı bin yüz seviyesini geçmesini ve R S I'ın da bu yükselişe eşlik etmesini beklemesi daha sağlıklı olacaktır. Şimdi toparlarsak S and P beş yüz uzun ve orta vadede net bir yükseliş trendi içerisinde. Bu yükseliş trendlerini temsil eden kanalların üst bantları satış, alt bantları alış düşünülebilecek alanlar olarak değerlendirilebilir. Bu bakış açısıyla bu bölgeler, yani S and P beş yüzde altı bin beş yüzün üzerindeki seviyeler kar realizasyonunun düşünülebileceği alanlar olarak ön plana çıkıyor. Fiyat azalışlarında ise şu turuncu renkli orta vadeli kanalın alt bandı ilk destek olarak çalışacaktır. Özetlersek S and P beş yüz orta ve uzun vadede net bir yükseliş trendinde. Şu etapta orta ve uzun vadeli yatırımcıların endişelenmesi gereken bir tablo yok. Kısa vade açısından ise durum bu kadar net değil. Söylediğim gibi yeni alım yapmayı düşünenlerin altı bin yüzün geçilmesini beklemesi ve R S I'yi takip etmesi faydalı olacaktır. Bakın pandemi altında bile bir düşüşe sebep oldu.
Fakat bu düşüş A B D borsaları ya da kripto paralar kadar sert değildi. Akabinde de bir yükseliş gerçekleşti. Evet, altının pandemideki değer kaybı görece çok sert değildi. Fakat akabinde gerçekleştirdiği yükseliş de uzun soluklu olmadı. Mart ayında başlayan yükseliş aynı yılın Ağustos ayında sonlandı. iki bin yirmi iki bin yirmi dört arasında altın dolar bazında yatay bir seyir izledi. Öyle ki Ağustos iki bin yirmide ulaştığı seviyenin üzerine Mart iki bin yirmi dört yılında çıkabildi. Ağustos iki bin yirmide bu zirve seviyelerden altın alanların kâra geçebilmesi için Mart iki bin yirmi dördü beklemeleri gerekti. İçinde yer aldığı bu çok katmanlı yükseliş trendinin başlangıcı ise Kasım iki bin yirmi iki. Yani Kasım iki bin yirmi ikiden itibaren altın fiyatlarının net ve ivmelenen bir yükseliş trendi içerisinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Günlük grafiğe geçerek daha kısa vadeye bakalım. Altın iki bin yirmi dört yılında bu kanal içerisinde hareket ediyordu. Bakın orta bant üç kere direnç olarak çalıştı. Daha sonra şurada kararsızlık bölgesi geçirdi ve yükselişe başladı. Aynı orta bant daha sonra düşüşte destek olarak çalıştı. Altın aslında Ekim iki bin yirmi dörtten itibaren kısa vadede bir düşüş trendi içerisindeydi. Bu orta bant destek olarak çalıştıktan sonra bir yükseliş başladı. Bu sefer de aynı kanalın üst bantları direnç olarak çalıştı. Bakın bir, iki, üç, dört kere fiyatlar kanalın üst bandından tepki gördü. Şu noktada altın kısa vadeli düşüş trendini sonlandırdı. Aslında bakın burada da bir düşüşle karşılaştı fakat alıcılar öyle güçlü ki bir sonraki gün yükseliş devam etti. Burada da üst bant bölgesinde bir dirençle karşılaştı ve yaklaşık altı günlük bir uğraşın ardından bu bölgede kırıldı. Akabinde de yükselişler sertleşti. Geldiğimiz noktada yükselişlerde ilk direnç bölgemiz üst kanalın orta bandı yani iki bin dokuz yüzlü seviyeler. İlk destek bölgemiz ise iki bin yedi yüz doksan dolar. Bollinger bantlarına baktığımızda daralma bölgesinden sonra genişleme yükseliş yönünde olmuş ve fiyatlar da bunu takip etmiş. R S I'ye baktığımızda yetmiş iki seviyesinde ve gözüme çarpan bir uyumsuzluk yok. Fakat hem R S I hem stok R S I'da bir nebze doygunluk olduğu görülüyor. Sonuç olarak altın kısa, orta ve uzun vadede bir yükseliş trendi içerisinde ve güçlü bir momentumla hareket ediyor. Alıcıların net bir şekilde güçlü olduğu ortada. Öte yandan kısa sürede hızlı bir yükseliş olmasının neticesinde R S I ve stok bir düzeltme yaşanma ihtimaline dikkat çekiyor. Fakat bir düzeltme yaşansa dahi kısa vadeli trend kırılmadığı sürece bu düşüş altın için bir alım fırsatı sunabilir. Özetle altın elinde olanların satmasını gerektirecek bir görüntüden uzak ve düşüşlerin yeni alım fırsatı doğuracağı bir tablo sunuyor. Elbette burada anlattıklarımın tamamının teknik analize dayalı bir görüş olduğunu söylemeliyim. Temel beklentilerimi bir kenara bırakarak sadece teknik analiz penceresinden ürünleri yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi son olarak Borsa İstanbul'u inceleyelim.
Ekranda Borsa İstanbul yüz endeksinin haftalık periyotta dolar bazındaki grafiğini görmektesiniz. İlk bakışta biraz karışık göründüğünün farkındayım ama tane tane açıklamaya çalışacağım. Bizim borsamız aslında Mayıs iki bin on üçten itibaren düşen bir trend içerisindeydi. Ta ki iki bin yirmi ikinin ortalarına kadar. iki bin yirmi iki yılı itibariyle güçlü bir yükselen trend başladı. Grafiği günlüğe alarak biraz daha yakından bakalım. Bizim borsamızda yüz otuz beş dolar seviyesi tam bir dip bölgesi. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki aralığında ondan fazla kere bu seviyeye geldi ve tepki aldı. Şunu görüyoruz ki Borsa İstanbul yüz endeksi yüz otuz beş doların altına inemiyor. yüz otuz beş doların altı artık bu kadar da olmaz denecek ölçüde gerçeklikten kopuk bir ucuzluğu temsil ediyor. Nitekim bu seviyenin altına inemeyen Borsa İstanbul yüz endeksi dört yıllık bir konsolidasyon döneminin ardından Temmuz iki bin yirmi ikide güçlü bir yükseliş trendi başlattı. Bu yükseliş benim mayınlı bölge olarak tabir ettiğim iki yüz seksen üç yüz yirmi dolar alanına kadar devam etti. Bu bölgede çok fazla güçlü destek ve direnç var. Ayrıca bu bölgenin borsanın kaderini de tayin eden bir alan olduğunu düşünüyorum. Aslında biz iki bin yirmi dört yılında iki kere bu bölgenin üzerine çıkmayı başardık. Fakat kalıcı olmayı başaramadık. Eğer bu bölgenin üzerinde kalıcı olmayı başarırsak o zaman farklı bir Borsa İstanbul konuşacağız. Şimdi günümüze gelirsek Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren borsamız bir düşüş trendi içerisinde. Bakın mayınlı bölgenin üzerine çıktık ve ardından burada tutunmayı başaramadık ve mayınlar patlayarak bizi iki yüz kırk yedi dolardaki güçlü desteğe kadar götürdü. Kasım iki bin yirmi dört itibariyle de tekrar bir yükseliş trendi başlattık. Bu videoda temel verilere değinmeden izole bir teknik analiz bakış açısı sunmaya çalışıyorum. Ama şunu da söylemeliyim. Bu düşüş büyük oranda faiz arttırımlarıyla alakalıydı. Buradaki düşüş. Bu yükselişte ise reel ekonomide en kötünün geride kalması fiyatlandı. Fakat bu yükseliş trendi son günlerde bozuldu. Ve biz tekrardan Temmuz iki bin yirmi dörtte başlayan düşüş trendinin içine girdik. Kısa vade için baktığım hareketli ortalamaların da sat sinyali ürettiği görülüyor. Bollinger bantlarında da daralmadan sonra genişleme düşüş yönünde yaşandı. Öte yandan R S I ve Stoch R S I bir tepki yükselişinin olası olduğunu söylüyor. Yükselişlerde bu en son oluşturduğumuz mor renkli kısa vadeli yükselen kanalın alt bandı ve iki yüz seksen dolar bölgesinde bulunan yeşil renkli Fibo üç yüz seksen iki seviyesi ilk dirençler. Yeni alımlar için bu direnç bölgelerinin yükseliş yönünde kırılmasının beklenilmesi daha sağlıklı olacaktır. Öte yandan düşüşlerde ilk destek bölgemiz iki bin yirmi iki itibariyle başlattığımız yükselen trendin alt bandı olacaktır. Buranın kırılması halinde iki yüz kırk yedi dolar tekrar gündeme gelecektir.
Özetlersek Borsa İstanbul yüz endeksinde şu etapta güçlü bir görüntü yok. Kısa vadeli hareketli ortalamalardaki ve Bollinger Bandlarındaki sinyaller de riskleri vurguluyor. Yeni alımlar için Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren süregelen düşüş trendinin teyitli ve kalıcı bir şekilde kırıldığının anlaşılması işlem güvenliğini büyük ölçüde arttıracaktır. Satış yapmayı düşünenlerin ise R S I ve Stoch R S I'yi takip etmelerinin özellikle bu etapta faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü onlarda kısa vadede yükseliş olabileceği yönünde bir görüntü var. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bundan sonra her ay bir önceki ayla kıyaslamalı bir şekilde teknik takibimizi sürdürmeyi planlıyorum. Ne konuşmuştuk, ne oldu ve şimdi ne bekliyorum konseptli videolar oluşturmayı istiyorum. Takipte kalın. Yorum ve beğenilerinizle videonun ön planda yer almasına destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.